Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz bütün poğaça tariflerini sizlere unutturacak, hem görseliyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm fiyonk poğaça tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık sütümüzü, 1 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 yemek kaşığı mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. İçerisine 1 adet oda sıcaklığındaki yumurta akımızı, 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 1 silme tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar spatula ile karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım. Ve özlü bir hamur elde edene kadar videoda gösterdiğim gibi iyice yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hem poğaçalarımızın dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için mutlaka hamurumuzu iyice yoğuralım. Hamurumu iyice yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdikten sonra yoğurma kabımın içerisine aldım. Ağzını streç film ile hava almayacak şekilde kapattıktan sonra kalın bir bezin içerisine sarıp mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum yaklaşık 30 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumu önce kasemin içerisinde toparladım ve daha sonra tezgahımın üzerine aldım. 5-6 saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki amaç poğaçalarımız piştikten sonra maya kokmaması için. Büyük bir beze haline getirmiş olduğumuz hamurumuzu bir hamur kesme kartı ile küçük bezelere ayıralım. Bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimizi ekleyebiliriz. İlk şekil vermiş olduğumuz bezelerimizden bir tanesini önce elimizle, daha sonra merdane ile yeteri miktarda açalım.
Açmış olduğumuz hamurumuzu ortadan ikiye katlayalım. Orta kısmına kesikler atalım. Uç kısımlarını ortada birleştirelim. Kesmiş olduğumuz parçayı hamurumuzun alt kısmına yerleştirelim. Bu işlemi yaparken uç kısımlarını iyice kapatalım ki poğaçalarımız pişerken hamurumuz açılmasın. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben bu ölçülerle toplamda 11 adet poğaça hazırladım. Sizler dilerseniz poğaçalarınızı daha küçük hazırlayıp sayısını arttırabilirsiniz. Bütün poğaçalarımıza şekil verdikten sonra ayırmış olduğumuz 2 adet oda sıcaklığındaki yumurta sarısını bir fırça yardımıyla poğaçalarımızın her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve son olarak poğaçalarımızın orta kısmına çörek otu serpelim. Ben çörek otu kullandım. Sizler dilerseniz susam ya da toz haşhaş da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Sizlerle son bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve fiyonk poğaçalarımız hazır. Ne kadar güzel kızardıklarını görüyorsunuz. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. İçi tel tel, çok lezzetli bir poğaça tarifi. Gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz bir lezzet. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.